Çocuklar, şimdi bazı gıdaların yapısında bulunan asitler var ve bazı ismini, formülü ve sistematik adını bilmemiz gereken asitler ve bazlar var. Biraz onlardan bahsedeceğiz ki hani ezbere bilmeniz gereken bir durum. Evet, ezberi ezberlemeyi sevmiyorsunuz ama hani ezber demeyelim, öğreneceğiz diyelim. Öğrenmemiz gerekiyor da bilmemiz gerekiyor diyelim. Olur mu? Şimdi meyve ve sebzelerin içerisinde ne demiştim ben? Yani toprakta yetişiyorsa çok çok büyük ihtimalle asidik özelliktir. Yani daha ben meyve sebze olup da bazik özellikle bir maddeyle pek karşılaşmadım. Şimdi bakalım bunlar neler, neleri bileceğim. Şimdi bunlara önem veriyor çocuklar LGS. Sadece LGS düzlemi değil. Bunlar aslında bilmemiz de gerekiyor. Bir fen okur yazar olarak. Öncelikle bakın elmada ne var? El malik asit. Çilekte folik asit. Şurada askorbit asit portakalda. Bana yarım kilo üzüm tartarik asit. Formik asiti genelde şey olarak kullanıyor çocuklar. Karınca bacağı, karıncadaki karınca asidi diyor. Çünkü karıncanın bacaklarındaki bulunan asit olarak bahsediyor. Asetik asit, hani şu şeye çok benzeyen vardı ya, görüntüsü bazıları çok benzeyen. Asetik asit işte onun adı. Sirke asidi. Oleik asit oil'den geliyor değil mi? Zeytinyağı. Laktik asit yani süt ve süt ürünleri, peynirde, yoğurtta bakın laktoz. Hani laktozsuz süt diyor ya. Laktik asit. Sitrik asit limonda bulunuyor. İşte reçele demiş asidik özellikle diye. Bir de çocuklar içerisinde hidrojen artı bulunmayıp ciddi anlamda yoğun asidik özellik gösteren bir madde var. O da çocuklar karbon dioksit. Bu karbondioksit çocuklar, karbondioksit gazını mesela mineralli suyun içerisine koydukları zaman ne oluyor? İşte al size Beypazarı <laughs> sodası değil mi? Yani asidik özellik gösterir bu karbondioksit. Bu asit içeceklerin içerisinde sıkça koyulabilir. Bir de şimdi size hazır gelmişken periyodik cetvelde de bundan biraz bahsedeyim. Yani bir periyodik cetvelde asitlik özellik ve bazik özellik nasıl değişir? Biraz ondan bahsedeyim. Şimdi sana bunu sormayacaktır büyük ihtimalle. Ama kendin o ilişkiyi kurmak adına bunu bileceksin, tamam mı? Şimdi şuraya ben hemen hızlıca ilk 20 elementin olduğu bir periyodik cetvel çizeceğim.
Beklediğimden iyi oldu vallahi. Bu kadar iyi olacağını düşünmemiştim. Evet. Şurası şöyle. Şöyle gelecek. Şöyle. Şurası B grubu diye gidiyor. Özür dilerim. Şuradan şöyle yapalım. Şöyle başlayalım. Şöyle olsun. Sonra evet, şöyle giderse olayı düzeltmiş oluyoruz. Şöyle çizdim. Şöyle. Yalnız çok garip bir yoldan çizdim. Enteresan oldu gerçekten. Bir periyodik cetvel düşünelim. Neyse, çok önemli değil. İşte 1A grubu elementleri, 2A grubu elementleri, işte 3A, 4A, 5A, işte 6A, 7A, 8A diye gidiyor. Şimdi şu bölümde genelde neler var? Metaller var değil mi? Metaller. Dikkat edin, 1A grubunun bir özelliği vardı. Ne diyordum 1A grubundaki elementlere ben? Alkali metaller. Değil mi? 2A grubundakilere ne diyordum? Toprak alkali metaller. İşte bunlar toprak metalleri falan filan diye gidiyordu. Çünkü alkali demek bazik demek değil mi? Tamam mı? Bazik demek. O zaman çocuklar, bir maddenin metalik özelliği artıyorsa bazik özelliği de artar. Anlaşıldı mı? Bir maddenin ametalik özelliği artıyorsa asidik özelliği artar. Anlaştık mı? Tabii şuradaki hidrojeni buradan alacağız. Çünkü hidrojen asitik özelliktedir. Şimdi hani pH'tan bahsedeceğiz az sonra. pH power of hidrojen demek. Yani hidrojen asitliğinin logaritmasını alarak aslında pH'ı biz hesaplıyoruz. Yani ben demiştim ya size hani hidrojen işte bir elektronu var ama işte eksi. Bakın ne diyoruz burada? H artı iyon. Demek ki ametaller bazı koşullarda elektron alabilir, verebilir. Yani garibanın bir tane elektronu var ama onu verip artı yüklü de olabiliyor. O yüzden hidrojen mesela asidik özelliktedir. Bunu da hatırlattıktan sonra öğrenmemiz gereken asitlere bir bakalım. Şimdi evet, kolum değdi. Sarı bir kağıt. Sarı kağıt da daha güzel görünüyor diye düşündüğüm için sarı kağıt tercih etmeyi düşündüm ama evet, daha sanki güzel görünüyor. Şimdi bazı adını, formülünü ve kullanım alanları biraz bilmemiz gereken asitler var çocuklar. Yani bunu bizi bildiğimizi varsayacak. Şimdi asitlerden başlayalım. Zaten bazılar kolay. Birincisi çocuklar. Bakın hidrojen ve klor. Neymiş? Hidroklorik Klorik asit. Bakın hidrojen ve klor, hidroklorik asit. Bu bunun sistematik adı. Bir de piyasa adı var. Yani sen markete gittiğin zaman bana hidroklorik asit ver demeyeceksin. Ne diyeceksin? Tuz ruhu diyeceksin. Çok temizlik malzemesi olarak kullanılır. Çok güçlü bir sökücüdür. O yüzden tuvaletlerin falan temizliğinde kullanılır. Çok da tahriş edicidir. Mesela H2SO4 var bakın. Sülfür var, gördünüz mü? Sülfat kökü var. Sülfür yani kükürt var. Sülfürik asit. Çocuklar bunda da zaç yağı. Siz bunu şeyini hatırlayacaksınız. Akü sıvısı diye de duyacaksınız bunu. Akünün içindeki sıvı da bundan. Bu da kuvvetli bir asit. Çocuklar bu zaç yağı sanayinin her noktasında kullanılıyor hemen hemen. Yani o kadar, hatta öyle önemli ki bir ülkenin gelişmişlik düzeyi, yani endüstrinin gelişmişliği tükettiği zaç yağı ile bile kıyaslanabiliyor bazen. Yani zaç yağı o yüzden çok fazla kullanılan asitlerden bir tanesi. Bu bizim için önemli çocuklar. Şimdi bir diğer asit çocuklar, bu da çok kuvvetli bir asit. Şimdi öncelikle bu sülfürik asitin kullanıldığı yerlere bakalım. Mesela akülü de kullanılıyor. İşte boya sanayisinde kullanılıyor. Otomobil sektöründe kullanılıyor. Kuvvetli asitlerin çocuklar bir de patlayıcı yapımında kullanılma gibi bir özelliği de var. Patlayıcı demişken gelelim HNO3. Bakın nitrojen var değil mi? Ne o zaman? Nitrik asit. Çocuklar çok çok kuvvetli bir asittir. Değdiği yeri insan dokusu olsun ne olursa olsun eritme potansiyeline sahiptir. Nitrik asit. Diğer adı da kezzap. Çok tehlikelidir çocuklar. Bu kezzap çocuklar gübrelerin içerisinde bulunur. Dinamit ya da patlayıcı yapımında kullanılır. Çünkü o yüzden bir süre gübre satışları çok ciddi bir denetim altındaydı. Çünkü gübrenin içerisinde çok fazla yani fazlaca azot bulunmak zorunda. Nitrik asit, azot, nitrik asitte yani nitrit ya da nitrat kökleri bulunmak zorunda. Yani azot bazı bileşikler bulunmak zorunda. Nitrik asit de bu açıdan zengin olduğu için gübrelerin içerisinde bulunuyordu. Ya bunu bir noktada gübre satışları bayağı bir denetim altına alınmıştı. Dinamit yapımında kullanılabilme durumuna karşı. O yüzden nitrik asit çocuklar bilmeniz gereken asitlerden bir tanesi.
Burada şunu özellikle söyleyeceğim çocuklar. Karıştırmamız açısından CH3COOH asetik asit, sirke asiti. Bunun bir piyasa adı yok. Burada OH var ama kesinlikle asit değil çocuklar. Baz değil, asit değildir. Buna baz demeyeceğiz. Bunu sürekli bize söyletmeye çalışacaklar. Bunun işte folik asit var, formik asit var. Yine asetik asitten bahsettik, nitrik asitten bahsettik. Yani bu asetik asit genelde işte turşu, sirke. Ya bu turşu benzoik asit olarak da karşınıza çıkabilir ama yani tür olarak birbirine çok çok yakın maddeler oldukları için yani sirke, turşu, yani bunlar çok şey değil. Aynı asit olarak kabul edebilirsiniz. Yani benzoik asit olarak da bazen söyleyebiliyorlar. Bunları bilmek durumundayız. Şimdi gelelim bilmemiz gereken bazı bazlara. Zaten bazıların o kadar kolay ki çocuklar. Yani bazıların sistemik adlarını o kadar kolay ki. Bir tane metal bul. Yanına yapıştır hidroksiti. Al sana baz. Mesela bakın sodyum OH koydum. Hidroksit bunun adı. Sistematik adı nedir? Sodyum hidroksit. Bunu çocuklar piyasada biraz garip gelebilir. Piyasada sut kostik. Bunlar genelde temizleme malzemesi, o temizlik malzemelerinde bazıları özellikle vardır demiştim ya. Sabun, işte temizlik malzemeleri vesaire bunlar da sıklıkla kullanılıyor. Geldim. Potasyum hidroksit. Bak KOH. Potasyum hidroksit. Doğrudan yazıyorsun. Neymiş? Potasyum hidroksit. Piyasa adı potas kostik. Biraz garip bir isim var değil mi? Potas kostik. Bu potas kostik çocuklar tıraş sabunu, Arap sabunu, yine gübre yapımında sıklıkla kullanılabiliyor. İlaç sanayisinde kullanılıyor. Şu çocuklar önemli. Kalsiyum hidroksit. Şimdi diyeceksiniz neden bunu parantez içine aldınız öğretmenim? Diye. Çünkü şimdi maddeler bileşik oluştururken belli bir ölçüye göre bileşik oluşturmak zorunda değil mi? O yüzden burada Bunun ölçüsü o. Çünkü kalsiyum artı 2 değerlikli. Artı 2 değerlikli. O yüzden 2 tane hidroksit iyonu almak zorundadır. Dediğim zaman birazcık şey olabilir ama böyle bir ilişki oluşturmak zorunda olduğunu bilelim şu an. İleride öğreneceksiniz. Çocuklar, kalsiyum hidroksit. Sistematik çok kolay, sistematik adı. Kalsiyum hidroksit. Çocuklar, bunun piyasa adı sönmüş kireç. Şimdi çocuklar bu sönmüş, bakın şöyle şuradan aklınıza gelsin. Şimdi kalsiyum bizim kemiklerin yapısında var ya, sertleşmesine destek oluyor. Çocuklar bu aklınıza şu gelsin kullanım alanı olarak. Bu gelir kireç, çimento vesaire yapımında sıklıkla kullanılır. Ya da mesela alçı yapımında sıklıkla kullanılır. Ve geldik asit solistimize. Bunu kırmızıyla yazıyorum. NH3. Karıştırmıyoruz. Kesinlikle. Bu bir neydi? Bazdı. Değil mi? Bunun çocuklar sistematik bir adı yok. Yani ama piyasa adı amonyak çocuklar. Amonyak. Amonyak kuvvetli bir asit. Aynı zamanda çocuklar dediğim gibi yine bu da gübre, temizlik malzemeleri, boya ve ilaç endüstrisinde sıklıkla kullanılıyor. İlaç endüstrisinde sıklıkla kullanılıyor. Bakın neydi? Hidroklorik asit, sülfürik asit, nitrik asit, asetik asit, işte sodyum hidroksit, potasyum hidroksit, kalsiyum hidroksit ve amonyak. Şu an bizim için formülünü bilmemiz gereken şeyler. Zaten ayırt etme noktası zaten hidrojenle başlıyorsa, değil mi? Zaten asit, OH ile bitiyorsa baz. Ama ne dışında? Şuradaki amonya ve şuradaki asetik asite dikkat edeceğiz. Bize sürekli buradan vurmaya çalışacaklar. Evet, hadi bakalım.